Nasıl fiyatlar?
Ya şimdi tabii ister istemez biraz yükseklik var.
Evet.
O da kimin elinde? Bunlar Tayyip Erdoğan yapmıyor bunları, doğru mu?
Kim yapıyor abi?
Sence kim yapıyor?
Dış güçler.
Babana rahmet. 2023'ü kazanmamak için elinden geleni yapıyorlar. 2023 bizim neyimiz biliyor musun?
Sigorta mı?
Kurtuluşumuzdur. Altını çıkaramıyoruz, gümüşü çıkaramıyoruz, petrolü çıkaramıyoruz, onu çıkaramıyoruz çünkü anlaşma var.
Bu Lozan'daki gizli anlaşmalar engel oluyor.
Evet, şükürler olsun 100 seneyi tamamlıyoruz. Bu 100 sene bittiği an zaten ondan sonra dış güçler elini çekecek, bizimle uğraşamayacaklar.
Aynen, aynen.
Bugün bu altınımızı bulduk, gümüşü bulduk, boru bulduk, işleyemiyoruz.
Ama çıkaramıyor.
Niye? Çıkaramıyor, yasak, anlaşma var. İsmet İnönü imza atmış. Musul ve Kerkük bizimdir. 2023'te biz alıyoruz onu tekrar geri. Çünkü 100 sene kullanma hakkı.
İdlib de var diyorlar.
Aynen doğru söylüyor.
Masadayız değil mi?
Hep masada verdik bunları.
Masada da alacağız.
Allah'ın izniyle dünyanın lideriyiz biz. Şu an biz Turan devletini kurduk. Alman.
Rehber Kur'an, hedef Turan.
Senin Allah'ına kurban olayım ben var ya. Sen adın ne?
Arif.
Ariflerden olasın. Bak ismin o kadar güzel. Kim koymuşsa senin ismini Arif.
Dedem koymuş.
Arif ne güzel. Ya Arif olanlardan olasın sen.
Eyvallah, Allah razı olsun. Var olan.
Allah sizden razı olsun bana bu imkanı verdiğiniz için.
Ne demek?